Hepinize merhabalar arkadaşlar, OSG Gaming kanalına hoş geldiniz. Online Kafa Topu'nun ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Hemen başlamak için dokunun yazısına tıklıyorum ve hemen başlıyoruz biz de eğlenmeye. Daha sonra. Evet arkadaşlar, hatırladığınız üzere en son biraz tipimizde bu oynamaları yapmıştık hatırladığınız kadarıyla. Birkaç maç girdik ancak o maçlarda başarısız olmuştum. Bugün onun acısını çıkaracağım. Hırslıyım, heyecanlıyım. Umarım iyi bir sonuç alırız bu videoda da. Tekrardan hatırlatayım. Şimdi neyse. Şuradan şeyi çevirelim mi? Çark. Haydi bismillah. Arkadaşlar çok korkuyorum ya. Çevir. Haydi bakalım. Of of. Dön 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 dön. 50.000 istiyorum. 50.000 de dur bari. Dur hadi. Arkadaşlar. Dur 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 dur. Çek biraz daha git. Allah'ım yarabbim arkadaşlar 50.000. Arkadaşlar ya. Ya öf ya. Abi 50.000 50.000 gelecekti ya. Neyse anlamazsın sen dur. Arkadaşlar ya keşke biraz daha döneydi. O çok iyi olurdu ya. Şu reklamı izleyelim de bir tane daha şey gelsin. Bu ne arkadaşlar ya? 101 okey reklamı. Ne diyeyim, indirin arkadaşlar. <laughs> 101'den 101'in de reklamını yapmış gibi olmayalım da. Reklam arkadaşlar oyun arasında çıkan. Bu benim elimde olan bir şey değil. Haydi biz bir tane daha bir 50.000 gelir be. Hadi be. Lan hayır. Lan 59.000 geçti. 20 elmas mı? 9600 tamam tamam tamam. Dur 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 dur. Allah belanı versin dur. Lan demin durmadın şimdi mi duruyorsun? Ya geç ya. O böyle oyun mu olur ya? Böyle oyun mu olur arkadaşlar? Neyse biz hadi sezona girelim. Yok istemiyorum ben çarklar. İstemiyorum ben çarklar. Hiçbir şey çıkmıyor. Bok çıkıyor. <laughs> Arkadaşlar 1.431.870 kişi arasında 1.158.793'e olmuşuz. Pek iç açıcı değil. Biz maça başlayalım yani en iyisi. Amatör. Açılacağım mı? Evet. Mert'in kardeşimiz geldi karşımıza. Bol şans kardeşim. Şu ikisini ben direkt takıyorum. Başla. Şimdi. Haydi bakalım. Mert'in kardeşim sana yani bir gol atayım ben şöyle. Hop hop hop, bir tane daha, bir tane daha istiyorum ben. Bir gol daha isterim. Hayır. Ne zaman bir gol istesem gol yiyorum ya. Görünmez olma, görünmez olma. Hop ne oldu, neredesin? Ne oldu, görünmez oldum, bir boka yaramadı. Bir tane daha, bir tane daha. Çok şanslıyım tabii.
Hop. Çevirme çevirme. Geldi mi gol? Bana özel güç kullandı. Hayır. Lan hayır. Hayır ya. Senin var ya şimdi. Ne oldu? Sen kime görünmezlik yapıyorsun? Ne üzülme üzülme. Daha çok gol yiyeceksin, hazırlıklı ol. Derken biz de gol yedik. Arkadaşlar lan yemeyelim gol. Allah kahretsin. Vur bir lan vur vur. Hay ya hay ya. Ya bas bas ya bas. Arkadaşlar kendim için büyü basıyorum, kendim gol yiyorum, öyle bir şey yok ya. Sen gelme sen gelme ufaklık. Yedin mi golü, yedin mi? Ne oldu 5-4 5-4 girdi mi? Ah yapma be. Hadi. Ulan hadi bari 5-4 bitsin, tamam. 5-4 bitsin maç. Sakın bir gol yemeyeyim. Defansif oynayayım. Tamam güzel. Hatta bir gol atsam işte yarışı kalmaz. Hadi lan son saniye diyeceğim ya. Çok korkuyorum. Ha, tamam bitti maç. Kazandık. Güzel kazandık. Etkili kazandık. Güzel maçtı. Biz hemen devam edelim. 763.782. attı ilk maçta kazandığımız için. Hop orada bir şey var. 10 10 falan. Of 35 bininci geldi arkadaşlar karşımıza. Çok zor işimiz. Ama biz yine de yılmıyoruz OSG Gaming ailesi olarak. Yılmadan yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Şuradan hemen abi. Abi lan 7. Direktman 7. Lan! Abi ben bunu yemeyebilirdim var ya aslında, bu adam o kadar iyi değil. Lan sen nasıl 35 bincisin? Sen nasıl 35 bincisin kardeşim? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Dur lan şimdi şey yiyeceğiz, buz yiyeceğiz. Dur. Lan buz yedik ya Allah'ım yarabbim. Kır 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 lan kır kır kır, Allah kahretsin kır. Ha. Allah'tan gol yemedik arkadaşlar ya. Hop sen şöyle alacağım. Lan lan gol atacak bana. Lan gol atmadı. Ama böyle olmuyor ki ya. Böyle olmaz ki ya. Bu oyunun ben kurallarını bozarım kardeşim. Ben bu oyunun kurallarını bozarım. Yemin ediyorum ben bu oyunun kurallarını bozarım. Bak işte. Golümüzü yedik sağlamından. Ne oldu? Ne oldu? Senin büyün ne işe yaradı? Kardeşim ben yani yeneceğim adamı anlarım bak şimdi. Ben yeneceğim adamı anlarım. Ben bu adamı yenmek üzereyim. 37 saniye. Lan lan.
Ya ben kendimi tanımıyorum. Lan lan lan. Abi 5-4 oldu ya. Adam çevirdi ya. Allah kahretmesin. En başta güzel başladık. İlk maçımızı yendik. Ne oldu şimdi ya bize? Ya bir tane daha yedik. Şunu at, şunu at. Bu girsin bari. Adam kendine mi geldi? Ne oldu ya? En başta da gol yiyordu mal mal. Lan ne oldu bu? Ha, yok istemez istemez. Eyvallah kardeşim. Hadi lan sen. Ben yedim sarı kart sen de ye. Pis adam. Gir. Ha girdim. Lan yine de 6-5 be. Çok zor olur. Hadi. Vurdu. Yedik evet. Allah kahretmesin seni. Allah senin cezanı versin Allah. Geç ya. Geç. Of. Ya arkadaşlar yine yeniliyorum ya. Bir türlü yapamıyorum şu oyunu ya. Başla. Lan. Dur. Ah, tamam. Kim gelecek acaba? 763 bin diye düştük. Şunları ben gömeceğim. Bakayım başka başka büyüler var mı ki ya? Ama bence en mantıklıları şunu şu üç yani. Buzlanma, büyük kale, büyük şey. Büyük şey ne ya? Büyük kafa işte her neyse. Telaffuz önemli değil. O kendi kalesine attı arkadaşımız. Kuyruklu. Kendine hayvan muamelesi yapma. Lan. Gol yedi. Ulan adamın tribünlere bak. Adamın tribünlere bakın arkadaşlar. Benimki şey, bunlar Allah'ın lütfu, bunlar Allah'ın cezası gibi oldu arkadaşlar. Taylancığım, Taylancığım. Oldu mu bu şimdi ya? Olmadı. Dur hop, hop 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 hop. Gol gol gol. Benim olmayan taraftarım senin olan taraftarını yener kardeşim. Ben bu oyunda noktayı koyarım. Lan lan hadi hadi, kırmızı kart mı yiyorsun, ne yiyorsan? Yedin mi? At lan, at at gol lan. Ha tamam. Kendime gol atıyordum ya. 2-3. Evet. Gerçekten çok etkisiz olan arkadaşlar bu oyuna galiba bu adam varını yoğunu her şeyini yatırmış ya. Geçmiş olsun kardeşim, geçmiş olsun. Yani var yok ev bark ne varsa yatırmış ya bu. Sen ne yaptın kardeşim ya? Hadi lan arkadaşlar bu arada 13 saniye kaldı. Gol yedik. Sen geç bakayım şöyle tamam. Ben şimdi buradan sonra döktürürüm ya. Sıkıntı olmaz. Sıkıntı olur. Sıkıntı çok olur. Sen ye bakayım gol, tamam. Hadi be. Bir gol yemem lazım. 3, 2, 1. Tamam bitti. Berabere bittik. Berabere bittik. İyi güzel ya berabere. Güzel yani. Sıkıntı yok.
Lan nasıl ya? Beraber oluyorum, benim artmam gerekiyor. Benim puanım artıyor. Bu arada karşıma da ikide bir iyi adamlar geliyor ha. Sinir oldum. Para da bitmez inşallah. Şu şarkıda çevireceğim. Bol şans kardeşim, bol şans. Hadi bakalım. Besmele ile başladık işe. Ne oldu? Niye okey dedim? Yenileceğini anladın mı? Lan. Ha şey. Bağlantı sorunları yaşıyormuş arkadaşımız. Arkadaşımız. <gasps> Lan. Oğlum bu ne lan? Bunu bir herkese beleşe falan mı dağıtıyorlar? Herkeste var mı bundan? Herkesin tribünü şey güzel. Benimkinde iki kişi gelmiş, onlar da ne öyle? Boynu bükükler. Lan kırmızı kart yedik. Atma lan, atma. İnsafsız pislik, atma. İnsafsız atma. Al. Ben de sana atacağım. Bana insaf göstermeye benden hiç insaf istemesin. Bana insaf, bana yani ya olduğun gibi görün olduğun ne diyeceğim ya ben arkadaşlar ya. Yine yedik gol. At şunu. Heh, tamam. 3-3 oldu. 3-3 oldu. Hala şansım var. Öyle bir hareket yapmayaydım. Lan şimdi de ben mi bağlantı sorunları yaşıyormuşum? Lan benim internetim iyi. Allah kahretsin. Lan beni cinnete getirmeyin lan. Beni cinnete getirmeyin lan. Beni cinnete getirmeyeceksin kardeşim. Benim ters yanım kötüdür. Benim ters yanım kötüdür. Hadi be Allah'ın topu. At be, gir hadi. Heh, tamam. Beni cinnete getirmeyeceksin. Ya sen de yürü git, ne yapıyorsun? Gol mü atacaksın? Ne oldu? Ne oldu lan 5-4, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu, bana hava yaptın diyeceğim de arkadaşlar bu bize atıyor ya. Bu bize çok fena atıyor ya. Aha. Arkadaşlar 6-5. Lan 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 hayır. <gasps> Yedik bir tane daha. Ha gir. Sen gir. Hadi. Lan benim biraz daha kaleyi küçültmüş ya bu şerefsiz. Ne yapmışsa. Mahalle maçı. Sakın gol yemeyin. Var beraber biz. Sakın yeme. Ha, tamam.
For thousands of years, the women of Asia have been mastering the art of the
Tamam güzel ya, güzel. Sıkıntı yok arkadaşlar şu anda. Hiç sıfır sıkıntı. Bir maç daha gireceğim. Bu maçta kazanacağımı umuyorum. Umarım kazanırım. Bakalım ne olacak. Ne olacak son maç. Son maçımız olsun bu arada. Akşam onu söyleyeceğim. Ne oldu? Neydi? <laughs> Arkadaşlar burada yanımda Arda var. Arda da bilgisayarda kendi aleminde takılıyor sanırım. Şimdi. Gengez'den ne küfür ediyorsun? Terbiyesiz sapık. Lan. Ne oluyor lan?
Niye seviniyorsun? Ne oynuyorsun sen?
Birinci olmuş.
Ne oynuyorsun? Arda.
Yeni aldım onu.
Ne yeni aldın oyun acaba?
CSGO.
CSGO almış Arda'mız.
Ben yarışta birinci oldum.
Arda. Arkadaşlar galiba bunu yemin ediyorum herkese beleşe veriyorlar. Çünkü bakın. Şey. Ben buna internetten bakayım ya. Lan bende ne ağ problemi ya bu arada. Hadi at. Ha.
Çok hızlı.
Of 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 of. Lan ne oluyor ya, bir şey karar ver. Hadi lan sen de, ben yedim, sen ne yiyeceksin kırmızı? Zo. Zo.
Oha, internet çekiyor.
Ha?
İnternet çekiyor lan. İlk defa aldım.
Lan, lan yedik ya. Gol yedim kanka. Ne oldu kardeşim? Büyüm boşa mı gitti? Ne oldu? Her şeyin kantarı reis büyüde bak. Bak beni yine cinnete getirme büyüsünü bastıracağım. Beni cinnete getirmeyeceksin. Beni cinnete getirince böyle büyüyorum ben. Şey gibi. Ne gibi büyüyorum? Ne gibi büyüyorum Arda?
Dev gibi.
Başka?
Yarak gibi.
Yarrak gibi. Evet, Arda'dan cevabı aldık. Arda'mız <laughs> Arda terbiyesizsin sen. Sen bir terbiyesizsin.
Biliyorum.
Hadi be. Şunu at. Güzel. Güzel at. Gelişme kaydediyorum. Ya yeter, ben tam bir gol daha geldi ya. Bir gol daha geldi. O artı 30 saniye verdi şerefsiz. Dur şimdi. Kardeşim ben bu kaleyi büyütürüm. Sonra da sana bir gol daha çakarım. Hiç arkama bakmam, giderim. Ne oldu lan öyle? Şerefsiz bir ne yaptı lan? Ha şey, özel top. Lan galiba atacak ama bu içimden bir yüzde. At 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 at. Allah belanı vermesin, dur. Vur. Hey, lan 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 lan. Lan lan. 9 9 9 saniye, 9 saniye, 8 saniye, 7 saniye. At şunu. Tamam. Lan hayır hayır, yeme sakın. Yeme sakın. Yeme sakın. Ha, tamam. Ha, tamam, bitti maç. Bitti bitti bitti. Kurtulduk kurtulduk. Yendik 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 yendik. Girdik girdik girdik. Çıkacağız çıkacağız. Çok güzel çok güzel çok güzel. Tamam tamam. Tamam, kaçıncıyız? 637. Güzel abi. Temiz iş temiz iş. Şimdi 10 maç yap. 10 şey kazandık. Dur bakayım.
Nasıl oluyor?
Online. Aa, online olan kişi sayısı mı olsun? 30 13 bin kişi online. Bakayım ne çıkacak şu şeyden, çantadan. Boğaz. Ne çıktı? Hadi lan. Taraftar çıktı. Aa galiba bana da o beleş taraftardan çıktı ya. Şunu çek. Hiçbir şey çıkmamış. Şapka mı çıktı?
Ne çıktı? Lan iyi bir şey mi çıktı? Ana şuna bak, iyi bir şey çıktı. Fransız şarkısı. Sat değil, hayır. Kullan. Bir önceki oyunda da öyle oldu. Başka ne geldiydi? Bir tek bu mu geldi abi? Bana yapacağınız tek iyilik bu mu? Ha, Facebook'a bağladım ya, yüzüm bağlamayı unutmuştum. Her neyse arkadaşlar, benim videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolardan daha çabuk, daha iyi haber olmak ve en önemlisi de bana destek olmak için yapacağınız iki şey abone olmak ve videoyu beğenmek olsun arkadaşlar. Kötü, ister kötü olsun ister iyi olsun tüm yorumlarınızı videonun altında yazabilirsiniz. Tek istedim hakaret ve küfür içermesin arkadaşlar. Hepinize iyi oyunlar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.